Bir hazırlığınız mı var Teğmenim?
Hazır olmak iyidir diye düşündük Teğmenim.
Bize biraz izin verir misiniz arkadaşlar? Herhangi bir maceraya atılamazsınız. Bunu unutun.
Macera mı? Hayatta en son istediğim şey bir macera. Burada, bu Allah'ın dağında yeteri kadar macera var zaten.
Neyi kastettiğimi biliyorsunuz. Durali Başçavuş'la ilgili.
Biliyorum komutanım. Biliyorum. Biliyorum. Neyin doğru olduğunu da biliyorum. Tedbirli olmak. Ama ben tedbirli olmaktan sıkıldım. Adım Hakan. Soyadım Küçük Arslan. Zurna'nın son deliğiyim. Belki de bir önceki. Hakan Küçük Arslan. Sadece Hakan olarak, bin dokuz yüz seksen iki Ödemiş doğumlu bir Allah'ın kulu olarak tedbirli olmaktan sıkıldım. Bosna'da sıkıldım. Karabağ'da, Kerkük'te, Kaşgar'da sıkıldım. Süleymaniye'de, Dohuk'ta sıkıldım. Ve burada, kendi vatanımda tedbirli olmaktan sıkıldım. Ben bu karakolun komutanı olarak tedbirsiz olamam. Ama tedbirli olmaktan çok sıkıldım.
Komutanım. Halis uzman komutanım.
Ati'yle görüşüyorum abi.
Atı kim?
Ya yok mu bu Durali Başçavuş'un yardım ettiği çocuk?
Ne istiyormuş?
Bilgi vereceğim dedi. İsmen seni sordu.
Alo.
Ağabey, Ati ben. Gizli konuşayım. Sağ belki yardım dokunur diye abi.
Senden yardım falan istemiyorum ben.
Abi bir dakika dinle.
Ya Osman.
Abi bak korucuların içinde benim.
Sen ne istiyorsun ha? Durali Başçavuş senin yüzünden onların elinde. Sizin ihanetiniz yüzünden.
Ağabey.
Benim sinirimi bozma lan. Bir daha da arama beni.
Ya Osman ne yaptın abi ya? Adam belki bilgi verecekti.
Onlarla iki kalem laf et, ondan sonra da adam duyulsun. Adi herif.
Gel kardeşim gel. Gel şu herifi bir daha bulalım gel.
Komutan karşıda beyler.
İyi misiniz çocuklar?
Daha da iyi olmuştuk komutanım.
Ben de. Ama sabırlı olmamız lazım.
Gece gider miyiz komutanım?
Böyle bir soruya daha önce cevap almış mıydın Sait?
Hayır komutanım.
Şimdi almayacaksın.
Komutanım, ya bizim hepimizin aklına geliyor da yani kötü şeyler olabilir Durali Başçavuş'a.
Birbirinizi gaza getirmeyin beyler. Sakin olun. Sakin olun ve olabildiğince dinlenmeye çalışın.
Komutanım ne yazdığımı sormadınız. Hep sorardınız. O yüzden.
Peki soruyorum Muharrem. Ne yazdın?
Şiir yazdım komutanım.
Okuyacak mısın peki?
Emrederseniz okurum.
Oku hadi.
Muharrem, bizi okuduğun gibi oku ha. Aynen öyle oku.
Vurulmuş göğsünden bizim yiğitler. Gün kızıl gül gibi kokmanın günü. Dillerde bismillah, eller tetikte. Şimdi bu dağları yıkmanın günü.
Yüzleri bembeyaz, sineleri kan. Gönülde kopuyor büyük bir tufan. Emrine can feda ama komutan, dinelip ayağa kalkmanın günü. Sabrettik. Kavruldu, yandı bu yürek. Alıp al bayrağı kaldırmak gerek. Aslanı çakala boğdurmuş felek. Çakalı inine tıkmanın günü. Burada derde kardık. Saat be saat. Vatanı emanet bırakmış ecdat. Durali başçavuş ederken imdat. Namerdin üstüne kalkmanın günü. Gösterek onları atmak neymiş? Bizim yiğitleri tutmak neymiş? Böyle günde koğuşta yatmak neymiş? Pireyi, yorganı yakmanın günü. Vatan bizim vatan. Ürenler ölsün. Koyver de bizleri, meydan gün görsün. On aslan kadanı atsın götürsün. Dönüp kartal gibi bakmanın günü. Muharrem takvime atmış bir çizik. Komutan esir kalmış. Yazık mı yazık? Cehennemi elde eyleyip kazık. Deyyusun beynine çakmanın günü.
Geceler yarim oldu, anam ağlamak çarım oldu. Her dertten yıkılmazdım, sebebim hain
Ya dayı var ya, bunca laftan sonra gitmezsek harbiden yazık yani. Yazık. Yazık.
zalim
Ya Muharrem Baba ya. O yazık, cızık, gazık. Ya ne kadar güzel. Sen nereden aklına geliyor? Nasıl yazıyorsun? Ne kadar mükemmel bir şey olmuş vallahi ya. Vallahi çok güzel ya. Bu Neşet Baba kafası ya. O da böyle. Sen hiç gördün mü onu yakından? Ben de bir keresinde Orhan abiyi görmüştüm. Böyle bir açılışa falan gelmişti. Böyle bir kurdele falan kesiyordu. Arkasından bağırdıydım böyle. Orhan Baba büyüksün be! Allah'ına kurban senin be falan filan. Bir de coptan dayak yediydim, iyi mi? Allah billahi çok güzel olmuş ha. Hele. Benim aklıma takılan o işte yazık, kazık, çizik falan hani böyle Allah tarafından böyle nameyle falan birlikte mi geliyor sana yoksa daha sonrasında falan mı sen onu şey yapıyorsun yani? Hani.
Fatih.
Tamam artık.
Bir de ben onun şey türküsüne hastayım ha. Bu var ya hani böyle... E... Zahidem kurbanım oy, ne olacak halim. Gene bir laf duydum, kırıldı belim.
Fatih.
Buyur çavuşum.
Kes.
Tamam çavuşum.